Abi merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz abi. İlk defa Bahçeşehir'e geldik, bir röportaj yapalım diye. Ee, siz de burada yakalamışken soralım. Sizin ekonomik genel gidişatlar nasıl efendim?
Çok kötü.
Neden kötü abi? Neyden şikayetçiyiz?
Her anlamda kötü. Hayat pahalılığı, ekonomi, e, alım gücü, kira, yani her şey kötü. Hani iyi diyebileceğim hiçbir şey yok.
Enflasyon oranı genelde on sekiz ile yirmi bir arası açıklanan bir enflasyon oranı var. Ee, sizin hissettiğiniz kaçtı?
Açıklanan mı, gerçek mi? Yani gerçek sokaktaki vatandaştan haberi almak lazım. Ee, hani açıklanan herkes her şeyi açıklayabilir. Ben de farklı bir şey söyleyebilirim. Ona
Ama bu bir kurum yani, TÜİK diye bir kurum, Türkiye İstatistik Kurumu.
e, niye bana yansımıyor bu?
İşte size yansıyan kaçtı efendim?
Üç, üç buçuk lira ben kira veriyorum. üç bin beş yüz lira. üç bin beş yüz lira. Asgari ücret ne kadar?
iki bin sekiz yüz doksan.
iki bin sekiz yüz doksan. E, en düşük kira ne kadar? Ortalama. Bırakın Bahçeşehir'i falan.
Şey mi? Ev kirası mı?
Evet.
Yani şu an e, bir artı bir bir ev bile Bodrum katta baksanız bin iki yüz belki bin üç yüzden aşağı mümkünatı yok bulmanız.
Ortalama.
O da belki işte Esenyurt'un Esenyurt'un bilmem ne mahallesinin yerin dibinde.
bin iki yüz bin üç yüzü ben sanmıyorum. bin iki yüz bin üç yüzü hiç sanmıyorum. En düşük kira zaten yabancıların gelmesiyle beraber e, şu an iki bin liradan aşağı yok. E şimdi iki bin lira kira veren bir adam mutfağa nasıl harcama yapacak, pazara nasıl ayıracak, markete nasıl ayıracak, çocuğa nasıl, eğitimine nasıl destek olacak?
Farz et ki bir de Cumhurbaşkanımızın sözünü dinledi. üç çocuk yaptı. O zaman ne olacak peki?
O zaman daha vahim. Zaten e, normalde benim bir çocuğum var, ben bir çocukla zor geçiniyorum yani geçinemiyorum öyle söyleyeyim sana. Hani üç çocuğu olan nasıl yapsın? Veya şöyle söyleyeyim. Şimdi kiralar. Kiralar bir kontrol etme mekanizması yok mu? Neye göre, kime göre, nasıl oluyor bu kira artışı? Bir kontrol edilemiyor mu bu? Hani herkes kafasına göre bir kira artışı mı yapıyor?
Tefe tüfe oranıyla hesaplanıyor aslında.
Zaten kirada oturanlar da ev sahipleri bahane arayıp çıkartmanın peşinde. Normal eski kirada oturanlar. Nasıl olacak? Nereye kadar gidecek böyle? Yani.
Peki abi ben sana sorayım aslında. Nereye gidecek böyle?
Hani hepimiz birbirimize soruyoruz. Sormamız gereken gerçek hedef belli.
Yani
Ama hepimiz birbirimize soruyoruz.
bir gemideyiz. Başımızda bir kaptan seçtik. Ama nereye gittiğimizi sorsak bu sefer bizi gemiden atacaklar herhalde.
Şimdi gemi şöyle, şimdi gemi gemide yolculuk yapanlar var.
Hain ilan ediliyor.
Bir de yatta olanlar var. Biz gemide yolculuk yapanlarız. Biz o gemide değiliz. Yatta değiliz yani. Öyle söyleyeyim.
Sınıf ayrımı da vardır.
Tabii ki var.
Oy verenlerle vermeyenler arasında mı bu peki farkın?
Oy verenler vermeyenler değil. Ee, olay oy. E zaten biz kendi kaderimizi kendimiz belirliyoruz. Ama E, sıkıntı şuradaki e, şu an geçinemeyecek insanlar maalesef e, hala her şeye güllük gülistanlık yüzüyle bakıyor. O enteresan. Yani bu tez konusu olacak bir şey.
Gençler röportaja katılın, gelin. Gelin. Bak şimdi gençler denk geldi.
Teşekkür ederim.
Kal abi kal.
Evet.
Gençler denk geldi. Bak şu en büyük sorunlarımızdan biri benim gözlemlediğim. Gençler yurt dışına gitmeyi çok istiyorlar. Ben kimle röportaj yaptıysam daha kalacağım bu ülkede düzelteceğim diyen daha görmedim. Hazır yakalamışken gençlere de soralım. Gençler yurt dışına kaçma planlarınız var mı? Gitmek istiyor musun?
Abi gitsek iyi olur aslında ya.
Sen istiyor musun kardeşim?
Olur abi.
Ya abi kim istemez bu ülke yani çöktü yani. E, dolar olmuş.
Peki biz ne yapacağız abi?
Bakın mesela gencecik çocuklar.
Bu korkunç bir şey yani. Bu ne olacak bu?
Gencecik çocuklar bunlar, bu çocukların geleceği var. Yani biz hadi her şeyden vazgeçtik. Bu çocukların geleceği ne olacak? Gencecik parlak çocuklar düşünün. Yani
Bu gençleri nasıl tutacağız abi elimizde? Bunlar gidecek. Bundan sonrakiler gidecek. Ne olacak bu ülke?
herkes gitmek istiyor. Herkes gitmek istiyor. Bilmiyorum yani nereye kadar gidecek bilmiyorum.
Peki çok teşekkür ederim. Gençler size de çok sağ olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Efendim yarın olası bir erken seçim durumunda kime oy kullanırsınız diye soruyoruz.
Ya daha kararımı vermedim.
Kararsız mıyız?
Evet, kararsızım.
Kararsız mıyız yoksa e, acaba hiçbirine güvenmiyor muyuz?
Hiçbirine güvenmiyorum aslında, evet.
Çünkü genelde kararsız diyenlerin şeyi oluyor.
Evet, evet. O yüzden daha karar veremedim.
Parti olarak değil de isim olarak aklınızda biri var mı?
Ya Mansur Yavaş çıksa veririm muhtemelen.
Peki şu anda Millet İttifakı'na gösterilir mi aday olarak?
İşte bilmiyorum, hiçbir fikrim yok yani o konu hakkında.
Geçimler nasıl genel anlamda sizin?
Ya ben çok şükür geçiniyorum ama insanları görüyorum yani, zor geçinen insanları. O yüzden ben şu an öğrenciyim.
Ne iş yapıyoruz?
Çalışmıyorum. Aynen.
Aileniz destek oluyor. K Y K kullanıyor musunuz kredi?
Kullanmıyorum, hayır.
Peki şu an K Y K kullanan öğrenciler altı yüz elli lira biliyorsunuz K Y K alıyor. Bu para sizce neye yeterli? Bir öğrenci olarak öğrencinin halinden anlarsınız.
Hiçbir şeye yeterli değil yani. Arkadaşlarım, çünkü alan arkadaşlarım var. Zorlanıyorlar. Hiçbir şey için yetmiyor.
E, tabii üzülüyorsunuz bu duruma.
Evet, tabii ki. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Efendim yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırız?
Erdoğan.
Neden efendim?
Yani eee, savunma sanayinde ilerledik. Evet, bazı sorunlarımız var ama onlara göğüs gerdikçe daha iyi bir yere geleceğimize inanıyorum.
Ne gibi sorunlarımız var sizin gözlemlediğiniz?
Yani pahalılık, halkın eee, yani gelir yetmiyor şu anda. Evet doğru, şu anda çok kötü. Doların artması falan ama benim oyum hala ona.
Peki başka sorunlar e, sizce var mıdır? Yoksa sadece bu halk ekonomi yüzünden mi istifa etmesine karşı bir şey var, tepkisi var?
Yani tabii ki sorunlar çok. Eee, tepki tabii ki olacak.
Ama yani bence seçim erken de olabilir. Ama benim görüşüm öyle.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
İyi çalışmalar.
Yarın olası bir erken seçim durumunda kime oy kullanırsınız?
Ben mi? Açık söylüyorum, direkt H D P'ye veririm.
Neden efendim?
Ben e, Selahattin Demirtaş'a haksızlık yapıldığını düşünüyorum. O yüzden veririm yani.
Peki şu an kendisi içeride e, bir seçim olsa, örnek veriyorum.
Evet.
Sizce Selahattin Demirtaş seçmenleri için şu partiye oy verin ya da şu isme verin derse kimi gösterir?
Muhtemelen C H P'yi gösterir.
Peki e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim olmalı? Sizce kimi göstermeliler?
A, Bence e, yani açık ve net söylüyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Peki neden Mansur Yavaş'ı göstermeli?
Çalışmalarından dolayı, hizmetinden dolayı kendisini beğeniyorum ben.
Yani siz de Selahattin Demirtaş'tan sonra bir lider olarak onu görmek istersiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Buyurun efendim.
Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırız?
Hiç belli değil.
Kararsız mıyız?
Evet.
Kararsız mıyız yoksa hiçbir lidere güvenmiyor muyuz? Hiçbir parti.
Yani şu anda güvenmiyoruz.
Peki aklınızda parti değil de bir li- e, lider olarak bir kişi isim var mı acaba?
Yok. Yok. Yok, şu anda belli değil.
Sizden de alalım beyefendi.
Benim şu an belli değil.
Belli değil.
Evet.
Peki genel ekonomik gidişat nasıl efendim size?
Sıkıntılı.
Ne olacak peki bu durum?
Düzelir inşallah.
Peki inşallah mı kaldık?
Yani ne diyeceğim, düzelsin diye bekliyoruz yani, inşallah diyoruz. Yani düzelirse hep beraber mutlu olacağız, mesut olacağız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yarın olası bir erken seçim durumunda kim oy kullanırız?
Şu anki başkan kazanamayacağı malum.
Vermeyeceğim diyorsun.
Verip vermemek değil. Yerle bir olduk.
Teşekkür ederim.